Bak istemediğin, ol, olmasını istemediğin şeylerde saçımı yalamayacaksın. Saçımı yalarsan annen ölür. Saçımı yalarsan baban ölür. Saçımı yalarsan korona biter. <laughs> Biliyordum bunu, bırak beni, tamam. <laughs> Yeter.
Boğarım seni burada. Allah seni belanı.
Bunun öğrencisi lan.
Senden oyun oynamıyorum.
Niye?
Öyle yaptığın için.
Tamam da benim.
İzin ver o zaman saçını yalamama. Yani istemiyorum. O zaman götünü de yerim.
Götümü yalayabilirsin, götüme. Hemen götüme. Hemen götüme.
O zaman saç.
Tamam, çekil çekil çekil. Çekil, dur dur dur.
Ben senden oyun oynamam. Hayır. Sakın söyleme.
Vurdum, yemin ederim.
Senden oyun oynamam. Oyun oynamam.
Ano. Şuraya olacağım. Ano susadım. Zekalı ödümü koparttı. Hmm. Ay. Ya dur beni bırak. Hadi lan.
Aras, Aras. Sana istersen ben böyle kötülük yapayım. Annem buraya şey koysun. Oradan dinlesin biz kavga ediyormuş. <laughs> Bebek şeyi. Sen ağladığında anne seni duyar olur mu yavrucuğum?
Dur Ege.
Ne istiyorum, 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 istiyorum. Anam.
Dur televizyona tabletimi bağlayayım mı Ege?
Hayır, benim tabletim bağlı ne olur.
Ha şeyini bağlamam.
Ne olur benimkini bağla. Senden oyun oynamam ben de bağla.
Ya ama çok kötü senin tabletin ya.
Hadi lan. Hadi lan yapmış.
Ver bana tabletini.
Ben de hayatımda daha da.
Bana bana güvenip vereceksin tableti o zaman.
Tamam.
Oğlum dur. Manyak.
Beş tane oğlum bu.
En tepedekine bas işte oğlum. Oğlum ne yapıyorsun bak, karı izleme bak. Anne! Anne! Bu tabletinde karı beğeniyor. Tabletinde kızların fotoğrafı var.
Yalan atıyor.
Bizim okuldaki herifin mesela.
YouTube'daki herhangi bir videoyu bu sayede arkadaşlar çok basit bir biçimde e, izletebiliyoruz, açabiliyoruz televizyonumuzdan.
Mesela Gülfidan'ın var değil mi? Hatta Gülfidan'la öpüştü sana bile onun fotoğrafı var.
İkinci bir yöntem göstereceğim arkadaşlar. İkinci bir yöntem. Arkadaşlar merhaba.
Ah, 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 işte işte. Dur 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 dur.
Gerizekalı.
Ege dur. Kumandayı veremem buna. Kumanda. Kumandasız yapamam.
Senin kumandan.
Senin ağzına sıçayım.
Bu bak oğlum ben sana yerlerini tanıtayım. Bu pipi. Bu kumanda.
Ya ver şu kumandayı bana.
Bu kulak. Bu popo. Bu cep. Bu atlet. Bu kulak ve kulak çekilir. Bana bak ben iki saattir videodayım, gerizekalı.
Oha ya. Dur.
Görüş.
Versene yansıtacağım.
Görüşürüz.